Şelale. Ananı avradını.
Ya Safiş ya.
Selamlar, aleykümselam.
Ama anlatma kendini.
Deli amına.
I come to say goodbye.
Where are you going?
Aga.
It's a little trip.
Charlie,
Bunların bazılarını bilmiyorum ben ya. Oy bak köyde şu güzel oluyordu köyde.
will I ever see you again?
Sure.
Ulan hepsi de bak baktıklarında bir de bir şey diyeceğim. Harbiden.
Where are you going?
Bak şimdi mesela şunlar falan çok güzeldi. Bunlar falan niye yok artık? Ya da var da biz mi denk gelmiyoruz la? Abi şu mesela mükemmeldi baba bunlar. Ulan.
It's a little trip.
Charlie,
Bir de bazı bebelerin ışıklı o dönenlerden oluyordu.
will I ever see you again?
Sure. Sure you will, kid. You know, goodbyes aren't forever.
Then, goodbye, Charlie.
O ipli şey şey değil miydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapıyordun. 7'de ikili basıyordun. Kapatıyordun, bir daha ikili basıyordun. Öyle bir şeydi lan o.
You know, goodbyes aren't forever.
Bu.
Then, goodbye, Charlie.
O tuzluğu hep yapmayı unutuyordum lan.
Elif ve Polat. Abu, ulan ben bu isimleri bir yerden hatırlıyorum. Hiç yabancı değil.
Arabayı aldı gidiyor lan. <laughs> Bu ne oğlum ya? Kendi aralarında yapmışlar. <laughs>
Yansın geceler, sabahı da söndüreyim. Beni yak, beni yık, beni hapset.
Ne yapıyorsun? Minecraft da iyi oyun ha. Ne modu lan? Deneyek bunu. Oğlum bu modu bulak da kullanak lan.
What do dragons eat? Whatever they want.
Yani artist artist konuşma lan. Tamam havalı kadınsın da yani çok da artist değil, rolleniyordu ya. Rolü ulan sen de utanmıyor musun? Şerefsiz çakal, halan lan senin o. Halası değil mi oğlum? Çakal oğlu çakal. Gerçi kim düşünsene oğlum, ejderham var yani. Herkes artistlenir ki ya. Ejderham var la. Spoiler. Oğlum Game of Thrones'dan yedin zaten spoiler'ı.
Üzgünüm, ilk olimpiyat.
Ama bronz madalya kazandırdın ülkemize, olsun. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür.
Ebru'cum daha sen çok gençsin. 2028'lerimiz var, dünya kupalarımız var, Avrupa şampiyonlarımız. Sen bir rol modelsin. Bence ağlama, bu gözyaşları
Zordur ya bu arada harbi çok büyük stres oğlum ya. Ülkeni temsil ediyorsun, yıllarını vermişsin, bir emek koymuşsun ortaya. Helal olsun.
sevinç gözyaşları. Söz mü? 2028'de altın gelecek mi Ebru?
Söz.
Yazılı olmayan bir kural söyleyin.
Daha kesinleşmeden sağda solda muhabbeti yapılan iş elinde patlar.
Bu %100 doğru olan bir şey baba. Gerçekten insan psikolojisinde de arkadaşlar, sen bunu çevrene anlattığın zaman onu gerçekleştirmiş gibi hissediyorsun.
Dünyamızdaki tüm denizlerin öyle ya da böyle bir kıyısı bulunuyor. Karadeniz, Marmara Denizi, Akdeniz harika sahillerle çevrili. Ama öyle bir deniz var ki hiçbir kara parçasına kıyısı yok. Burası Atlantik Okyanusu'nun batısındaki Sargasso Denizi. Dört tarafında akıntılar var. Saat yönünde dönen bu akıntılar bir girdap oluşturuyor ve
Bu şey değil mi bu üçgen Illuminati işaretinin olduğu yer değil mi bu? Bu o değil mi oğlum? Bermuda ha? Bermuda şeytan üçgeninin olduğu yer değil mi?
bu girdabın adı da Kuzey Atlantik Girdabı. Akıntılar tarafından belirlendiği için bu denizin sınırları sürekli değişiyor. Buranın en ayırt edici özelliklerinden biri ise yüzeyindeki sargassum cinsi deniz yosunları.
Ha.
Bu bölge Kristof Kolomb'un günlüklerinde de geçiyor. Yüzen yosunlarla karşılaşınca Kolomb'un mürettebatı korkuya kapılmış. Gemileri Santa Maria rüzgarsız Sargasso'da 3 gün mahsur kalmış ve bu hikaye Sargasso Denizi'nin gizemli ve tehlikeli bir yer olarak ünlenmesine yardımcı oldu. Güneybatısında ise ünlü Bermuda Şeytan
Dedim size oğlum.
üçgeni var. Bu durumda tabi Sargasso'nun gizemli şöhretine şöhret katıyor.
Orası çok tehlikeli mekan.
Everybody knows that I'm a good girl.
Dönüp bakmam, işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivas uğruna.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bitti, darıldım darıldım ben sana canım.
Nasıl bir edit oğlum? Ne?
Böyle mi olacaktı?
Film bu Mehmet abi, film. Milleti ağlatmak için yalandan yapıyorlar. Yalan malan böyle de olmaz kardeşim.
Çok güzel oyundu. Vallahi mükemmel oyundu. Her gördüğümüzde de aynısını diyorsun.
Kardeşlikten başka hiçbir şey yapmadım.
Bir müşteri var, anlayamıyorum dediklerini. Bir versem size konuşsanız.
Okay, you can talk.
Hello, can you hear me?
Yes.
Could you please translate the sentence I will say? Take a cherry-coated banana and stick it up to your ass. I'm coming to slap your fat ass. Tell that little son to call me again, okay? Let that be a lesson to you, bitch.
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor peki?
Küfretti, bir tane muzu al, ne sok ve lütfen o <laughs> bir daha bana gelme, aramamasını söyleyin dedi.
Bu mu? Baş.
Motherfucker, bloody fucking bitch.
Çevirmeyelim.
Bro.
Motherfucker, son of a bitch.
O bir şey demiyor, küfür ediyor öyle mi yani? Tamam, en azından anlamış.
Tutuyorsunuz işsiz gibi full bunu mu tutuyorlar? <laughs> Yakaladılar lan. Duruyor bak oyunun gönderdiği şey bende hala. Bunlar yok ha Türkiye'de. Çok güzel. Evet, Tuğkan abiye göndermişlerdi ekipçe oynuyoruz diye. Tuğkan abi de işte herkes aldı oradan bir tane.
Watch me, just watch and learn, watch and learn. Hey, what's your favorite color?
Green.
Oh, we're on the same page. I like that too. It's my color too, you know?
Ne yapıyorsun oğlum?
Does height matter?
Of course it does.
Step on the scale.
I'm not going on a scale. You should love a girl for who they are.
You should love a guy for who they are, not regardless of height.
That's true.
So take it back then.
And I'm not taking it back, but I'm No.
Then step on the scale.
If you care about weight, you're ridiculous.
You're being a coward.
And
if you care about height, you're ridiculous.
But you don't need to know an exact number.
You don't need to know an exact height.
All you gotta know is that they're taller than me, and that's it.
Okay, I want you to be lighter than me. Step on the scale.
No.
Frick you.
Aşk hevesin geçene kadar, sevda nefesin bitene kadar devam eder.
Yani aşkla sevdayı karıştırmamak lazım. Aşk hedefine ulaştığı zaman biter. Ama sevda nefesin bitene kadar devam eder.
Ya kardeşim eline sağlık.